Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte yeni bir mod incelemesiyle karşınızdayım. Bu modda e, beta sürecinde olan bir Türk modunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Bozkurtlar Diriliyor isimli modu inceleyeceğiz. Çok fazla hakkında söylenti çıktı. Daha doğrusu söylenti çıktı demeyeyim de hakkında çok fazla konuşuldu. E, girdim ben de forumu okuduğumda insanların bu mod için çok fazla heyecanlandığını gördüm ve e, ben de bunu sizlerle paylaşmalıyım diye düşündüm. Buradan oyunun yapımcılarına e, teşekkürlerimi iletiyorum abi. Ellerine sağlık kendilerinin. bir buçuk gigabaytlık mod yapmış abi adamlar. bir buçuk gigabayt. Ya. Hani öyle ben şey diye düşündüm şimdi, tamam mı? iki dakika dedim bir dışarı çıkayım, hava alayım. Bunu download'a bırakayım, nasıl olsa hani iki dakikada iner diye. iki dakikada inmiyor abi. iki dakikada inmiyor. Ayrıca siz de forumları okuduysanız <laughs> görmüşsünüzdür. Bazı rivayetler var. E, yükleme ekranının bir buçuk iki saat sürdüğüne dair. E, şunu söyleyeyim, yükleme ekranı uzun sürüyor. Evet, kaplamaların yüklenmesi falan uzun sürüyor ama abartıldığı gibi değil. Dilerseniz biz bir yeni oyuna başla deyip şey yapalım. Ekranın açılmasını bekleyelim. <laughs> Şöyle bir muhabbetler döndü abi. Hani forumu okuyorum böyle, adam şey diyor, ben diyor sabah on ikide okula gitmeden önce oyuna gire tıkladım diyor. Gittim okula, geri geldim, akşamın beş buçuğuydu, geldim hala yükleme ekranında diye. Abartmayın abi, aşağı yukarı sekiz dakikada girmiş yani. Tamam, sekiz dakikalık bekleme süresi de az bir şey değil ama sekiz dakikada girmiş oyuna. Bu arada arkadaşlar oyunun kaplamaları falan efsane, yeni silahlar eklenmiş, yeni motifler yapılmış. Yani bu mod üzerine bayağı uğraşılmış arkadaşlar. Şu bizden mi? O orduya mı gireceğiz? Abi nasıl? Abi parça pinçik oluruz, ben onlara ne yapayım? Kultuk İlteriş Kağan İmparatorluğu muhafızı tarafından bayıltıldı. Öldük, öldük. G G. Yanaşmayın vallahi dinime imanıma doğrarım hepinizi ha. Babuş! Babuş çok hızlı kılıç sallıyorlar. Oğlum o ne ya? Babacım yardım edin! Yardım edin! Abi! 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 İmdat! Help! Help! Yardım! Yarıyorlar! Oğlum yardım etsenize lan. Çerilerim! Ağzınıza tükürürüm ha. İmparatorluk askeriymiş. Biz yer miyiz kardeş o ayakları? Valla abi bu isyanı kazanmamız mı gerekiyor, kayıp mı etmemiz gerekiyor bilmiyorum bu arada. Ben elimden geldiğince direneceğim. Allahu Ekber, gidiyoruz abi. Allah. Ay eyvah. Sen ve otuz dokuz Şen'in Çin sarayında binlerce Çinli askere rağmen baskın düzenlediniz. Sizin sayenizde Türkler yeniden devlet kurdular. Ruhumuz şad, mekanımız cennet olsun hocam, ne diyeyim yani. Oo. Arkadaşlar yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Bu modun hype'ı bende iyice yükseldi. Askeri tasarımlarına falan adamlar uğraşmış abi.
Adamlar uğraşmış yani. Ha bu arada ben ne diyecektim? Ee, bayağı bir forumda bir şeyler okudum. Hani işte isyana bastım oyundan atıldı falan filan diye mod hakkında bir ton rivayet var. Burada hepsinin doğruluğunu test edeceğiz abi. Şu an için mod benim ilgimi çekmeyi başardı diyebilirim yani. Gayet güzel gibi duruyor. Bakalım maceraya katıl diyelim. Erkek olalım. Tengrist nasıl bir şey abi? Bunu seçtiğimizde ayrı bir özellik alıyor muyuz? Sonuçta oyun Göktürk dönemini konu alıyor. Bilmiyorum. Tengrist'i bir deneyeceğim ya. Yıllar önce uzak bir diyarda doğmuştum. Baban fakir düşmüş bir asil gezgin. Tamam, bunlar bildiğimiz şeyler herhalde. Ee, babam kıdemli bir savaşçı olsun abi. Ben de bir asilin hizmetkarı olayım. Sonradan da ne olayım abi? Şövalye silahtarı olup çıkalım ya. Hmm, kişisel intikam abi. Çin İmparatorundan kişisel intikam almak istiyorum. Aa, direkt oyuna attı. Karakter oluşturma ekranını vermedi abi. Kaydetmeden çıkma hakkım olsun tabii canım. Samet Han diyelim, yardıralım gitsin. Şurada şöyle güce verelim abi. İki dal zeka verelim, bir dal da karizma verelim. Çevikliği hiç vermedim. Bravo, kendimi tebrik ediyorum. Demir vücut, e, zeka verdik abi. Talimci basalım. Gerçi biz bir ilk izlenim tarzında bir şey yapacağımız için bu kadar kasmama gerek yok kendimi de. Oynayabilirim yani bu modu. O yüzden kasıyorum şu an. Takbit, takpit ne ya? Taktik, e, tespit etme envanter yöntemi. Hmm. Hadi esir yöntemi verelim. Şuraya da tek el kılıçla çift el kılıç verelim. Devam edelim bakalım. Yüz şeklimizi, abi yüz şeklimizin bazıları net değil yalnız. Gerçi oyun beta sürecinde abi. Yani şu an daha mod beta sürecinde. Mod beta sürecinde olduğu için e, yerli yersiz olumsuz eleştiri yapmak istemiyorum. Siyah olsun abi. Saçları da bir uzatalım. Ya, ya yani yani böyle iyi oldu gibi. Hadi bakalım. Sasani İmparatorluğu'nun Kabiyan şehri. Emeviler, Sasaniler, Çin, Kitanlar. Kitanlar kim abi? Avar Kağanlığı. Bildiğim kadarıyla Avarlar İstanbul'u ilk kuşatan Türk devleti arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla, yanlış biliyor olabilirim. Hocam Avarlara gidelim o zaman yani. Avarlar Türk diye biliyorum ben. Dışarıda bir bağırış çağırış oluyor. Ne oldu abi? Mahalleye yine hırsız mı dadandı? Mahalle mahalle değil ki anasını satayım. Aksiyon City. Ne ararsan var. Hocam iyiyim iyiyim, sağ olasın sağ olasın da. Şimdi bak ben seninle ilgilenemeyeceğim, bir modu göstereceğim. Ha arkadaşlar bu arada modun şöyle bir şeyi var. Şöyle bir iddiası var abi. Oyuna Çin Seddi'ni getireceklerini iddia ediyorlar. Tam olarak bilmiyorum da Çin Seddi görüntü olarak varmış ama ve lakin henüz daha görünüş olarak eklenmemiş. Yani görüntü olarak varmış dediğim herhalde D- dünya üzerinde gözüküyordur diye tahmin ediyorum. Ya da kalelerden birinde mi gözüküyor? Nedir olay ne bileyim abi, bilmiyorum ki. Getireceklermiş ama Çin Seddi'ni. Öyle söylediler yani. Çin Seddi'ni getirirlerse harbi harbi yarım saat bekleyebiliriz o kaplama ekranında. Ee, anlıyorum. <clears throat> Gözüme takıldı da direkt. Abi bir şey diyeceğim. Ben şu an Avar Kağanlığındayım da kim kim ne ne hiçbir fikrim yok. Bu arada arkadaşlar lütfen oynadığımızın oyun olduğunu unutmayalım. Bu çerçevede yorum yapalım. Hani benim aklıma takıldı şimdi. Muhtemelen bu konuda bir yorum yapan arkadaş olacaktır. Abi oyun oynuyoruz ve hani şey e, o oyun ekranında seçtiğin din seni ya da beni etkilemiyor. Merak etmeyin yani oynadığımız şey bir oyun. Bunun farkında olun. Ayrıca Göktürk döneminden bahsediyor. Göktürk dönem, döneminden bahsettiğine göre ve oyun tarihten esinlendiğine göre Tengrist dinini seçmemiz daha normal diye düşünüyorum. Oyun açısından, oyun çerçevesinde daha belirtmeme gerek var mı? Dahasını artık içi fesat olan adam şey yapar, hiç e, umurumda değil yani. Ee, şimdi abi taraflara bir bakalım. Avar Kağanlığı. Bildiğim kadarıyla Avarlar Türk abi. <coughs> Doğu Roma İmparatorluğu. Oo. Bak güzel yapılmış armaları falan. Doğu Roma İmparatorluğu'nun Emevi Halifeliği. Halife ikinci. Muaviye. Bu arada yarım kilo sümük yuttum, farkındayım abi. Göktürk Kağanlığı. Ben ilk başta niye Göktürk Kağanlığı'nı seçemedim abi? Delhi şehridir o zaman Göktürk Kağanlığı'nın başyeri. Ben göremedim o zaman. Görememiş de olabilirim. Bilmiyorum şu an. E hadi birazcık destek vereyim mi? Arka çıkayım mı? Ötüken, Karakurum, Delhi. Mekan tasarımları açısından pek fazla bir şey beklemiyorum ama askeri çeşitlilik ve e, e, nasıl söyleyeyim size? Materyal çeşitliliği açısından bayağı bir beklentim var. Bayağı bayağı bir beklentim var yani bunu söylemek isterim. E, taraflardan başka kimler var? Kita- Kitanlar ne abi? Kitanlar da Türk galiba. Bilmiyorum. Peçenekler, Sasani İmparatorluğu ve e, Çin Hanedanlığı. İmparator Kogan. Koğan. Kogan değil abi. Ee, İtemlere mi bakalım ilk önce, askeri çeşitliliğe mi bakalım? Bence ilk önce bir askeri çeşitliliğe bakalım. Ee, askerler ne şekilde geliştiriliyor? Kaç tane asker ağacı var? Devletlerin askerleri değişiyor mu? Hani misal e, Göktürklerin askerleriyle Avarların ve e, diğer Kutugların şeyi aynı mı? Askerleri aynı mı? Onu bir test edelim abi. Bir tane asker mi verdin? Ciddi misin abi? Hayır. E, geceliği burada geçirme.
Köy isimleri hala aynı bu arada. Bunlar kim? Haydut grupları. Neyse şimdi bunlar e, Türk erleriymiş abi. Türk erlerini Türk atlısına çevirebiliyoruz. Türk atlısından Türk süvarisi yapabiliyoruz galiba. Aynen öyle. Hah, burada ayrımcı oluyor. Burada ne oluyor abi? Ya okçu olacaklarına karar veriyorlar ya da kargı kullanacaklarına, işte ön safta savaşacaklarına, ama yine at üstünde galiba. Çinliler pek fazla at kullanıyor mu bilmiyorum ama kullanıyor olmaları lazım. Hmm. Buradan da ikiye ayrılıyor abi. Alpagu ve Çeri oluyorlarmış buradan da. Hadi bakalım, elime kuvvet abi. Kontrol X'e yapıştırıyorum şu an adam upgrade'leyebilmek adına. E, demek ki ben bu kadar Kontrol X'e yapışıyorsam hile yaparken e, anlayın ki bu askerleri geliştirmek çok zor olacak abi. Alpagu ve Çeri oluyorlar abi. Çeriler tamam. Çeriler piyade birimleri. Alpagular atlı birimler. Peki e, bunların aldığı maaşa bakacak olursak abi, Alpaguların ve Çerilerin özellikle bunların özelliklerinin tavan yaptığını düşünüyorum ki evet, özellikleri tavan yapmış adamların abi. Seviye kırk bir. Yo, o kadar da abartmamışlar aslında. Nice. Ee, Çerilere bakalım abi. Bana kendinden bahset. Çeriler de kırk bir level. İyi abi, Çeriler de iyi. Çeriler de iyi. Sıkıntı yok. Diğer askerler de bununla dengeliyse benlik hiçbir sıkıntı yok abi. Ben oyunda birazcık dengeye bakıyorum işin açıkçası. Yani diğer askerler de dengeliyse hani tutup da tamam şimdi Çinliler kalabalık, elbette ki bizim e, Çin devletinden biraz üstünlüğümüz olacak ama hani bizim bir adamımız Çin'in on adamına bedelse biraz eşitsizlik olur. Hani bire on biraz fazla da bire üç falan yapılabilir yani. Maksimumu bire üçtür bence. Hani şimdi tutup da Çin'in en iyi adamının leveli burada onsa bizim en iyi adamın leveli kırk dokuz. ona kırk dokuz yani, anlatabiliyor muyum? Teraziler eşitlenmez. Ama muhtemelen eşit yapmışlar güç dengesini. Çünkü gördük abi şey isyanında. İsyan başladığında ağzımıza ağzımıza vurdu adamlar. Tamamdır abi, devam edebiliriz. Bunlar Göktürk birimleriydi. Hemen yükleme ekranının güzelliğine bakar mısın? Bunlar Göktürk devletiydi. Şimdi neye bakabiliriz abi? Ya ben Çin'i merak ediyorum. Niye bilmiyorum. Ben direkt Çin'i merak ediyorum abi. Bunlar Emeviler ama Çin ne tarafta? <laughs> Harita bilgim çok kötü benim. Avarlar. Çin burada mı abi? Çin. Are you Çin? Yok, Sasani. Ee, Çinliler nerede? Çinliler bunlar, tamam. Rizi köyü. Gidelim bir Çin askerleri alalım abi. Şuradan da Çinlilere biraz köy verseydiniz abi. Acıcık bir köy vereydiniz de şey yapaydık. Biz de <laughs> Çin'den de adam alabileydik yani.
Ya benim Çin askerleri hoşuma gidiyor, hoşuma gidiyor dedim. Görünüşleri hoşuma gidiyor abi. Age of Mythology'de adam basıyormuşsun gibi. Herifler birbirinin aynı. Bakalım şimdi bunların yeteceğine inanıyorum. üç tane Çin askeri yapalım, üç tane Çin avcısı yapalım abi. Çin askerlerini Çin kıdemli askeri olarak terfi ettirebiliyormuşuz. Onları da Çinli çavuş olarak terfi ettirebiliyormuşuz. Çinli çavuşu da Çinli savaşçı, Çinli savaşçıyı İmparatorun muhafızı daha da terfi alıyorsa pes. Tamam. İmparatorun muhafızı. Şimdi bizim yaya piyadelerimiz çeriler. Çerilerle imparatorluk muhafızları arasındaki farka bir bakalım abi arzu ederseniz. Bana kendinden bahset diyorum. Bizim çeriler kırk bir level. Ee, İmparator muhafızları yirmi sekiz level. Arada biraz fark var. Yani onu itiraf etmek lazım. Ne kadar? on üç levellik bir fark var arada abi. Biraz fazla bence. Hani bu adamları da bir otuz beş falan yapsaydınız yani. Bizimkileri düz hesap yapalım hadi. Bizimkileri kırk yap, bunları da otuz beş yap ya da otuz yap, ne bileyim. Ee, ama biraz fark var arada. Tabii şey değil yani, uçurum değil, uçurum değil. İşin o kısmı güzel. Uçurumluk bir fark yok abi. Hani benim uçurumluk farktan kastım. <laughs> Demiştim ya hani bizim adam, e, kırk level, karşı tarafın en kıdemli adamı on level. Hani bir kişi on kişiye bedel falan, o tarz bir şey değil. Tam benim dediğim mantıkta yapmışlar. Hani bizim bir tane askerimiz karşı tarafın üç tane kıdemli askerine bedel ki bu gayet normal. Biz, e, tabii ki Çinlilerden daha, e, savaşçı özelliklerimiz ön planda. Döveriz abi, her türlü döveriz. Okçularda biraz, e, farkı abartmış mısınız azizlerim? Oktarlar, bunlar okçular değil mi? Bizim okçular abi. Bunlar da Çinli nişancılar. Biraz farkı abartmışsınız sanki. Biraz. Neyse bakalım, Çinliler bu şekilde zaten şöyle olduğunu tahmin ediyorum ben oyunda. Hani bu, ıı, asker terazisini de şu şekilde dengelediklerine inanıyorum. Hani Göktürk Hanlığı yüz askerle geziyorsa Çinliler üç yüz askerle gezecek gibi. Bence bu şekilde halletmişlerdir ki yani aşağı yukarı, e, benim söylemiş olduğum gibi yapmışlar. E, bir saniye, ben bir de Göktürk Devleti'nin şeyine bakmak istiyorum. Aynen aynen aşağı yukarı aynı şey geçerli abi ki zaten bizim askerleri geliştirmesi de zor. O kadar büyük bir adaletsizlik söz konusu değil. Hmm, arzu ederseniz bir de Sasanilerin askerlerine bakalım. Bakalım abi Sasanilerin askerlerine. Payg-, Payganlar var. Tamam, iki savaşçı, iki avcı var bana. Pers atlısı, Puştiban, Cilberanari. Oyun bir an çöktü sandım ve altıma sıçtım. kırk üç. Bizim Alpagular yüz sekiz dinar maaş oluyor. Hey maşallah abi. Şeyleri de mi biraz ezmişiz biz ya?
Yani yani çok büyük bir fark yok. Çok büyük bir fark yok. Avcıları, Pers okçusu, bilmem ne. En azından asker çeşitliliği ve asker ağacı çeşitliliği var abi. Bu da güzel bir şey. Asker çeşitliliği ve asker ağacı çeşitliliği var. Ya ben asker çeşitliliğine önem veriyorum açıkçası. Hani e, tutup da biz burada Göktürksek yani tarihe göre bir şeylerde çarpışalım, öyle değil mi? Çin'le şey yapalım, Çin'le savaşalım. Hani tutup da haritaya Göktürk devleti ekleyip Sarranit askeriyle savaşmak benim gücüme gidiyordu açıkçası. Ama mod bunu yenmiş. Ben şu an genel olarak beğenmiş vaziyetteyim abi. Genel olarak beğenmiş vaziyetteyim. Benim beğenmem ne kadar umrunuzda bilmiyorum da. Bir de şuradan asker alalım abi. Halifeliğin askerlerini görelim. Halifeliğin askerleri nasıl? Bakalım. Arap yayası yapalım bunları. Emevi yayası ve Emevi avcısı oluyor. dört Emevi yayası, dört de Emevi avcısı yapalım. Ee, Emevi yayalarını iki dalda ilerletebiliyoruz. Emevi deli, develi süvari ve piyade olabiliyorlar. Gerçekten deve eklemişler oyuna. Güzel, daha önce de görmüştüm. Develilere de mücahit yapabiliyoruz abi. Bak bunlar neredeyse bizimkilere yakın ha. Bunlar neredeyse bizimkilere yakın. Emevi muhafızı muhtemelen bu e, şeydir ya. Saranit muhafızıyla Saranit muhafızına ben <coughs> kusura bakmayın abi. Saranit muhafızına benzer özelliklere sahiptir. Emevi okçusu oluyor. Emevi okçusu da az daha abanırsam becerebileceğim galiba. Şu an abanıyorum. Emevi usta okçusu oluyor. Güzel. <coughs> Asker çeşitliliği mevcut abi. En azından asker çeşitliliğinin mevcut olması güzel bir artı. Ayrıyeten hani e, bayraklar, burası şeyin <laughs> Emevilerin gerçi Çin'de bayraklar falan daha gerçekçiydi. Yani e, benim niye ben niye böyle bir şeyi biliyor gibi yaptığımda hep elimde kalıyor abi. Adamların başkenti neresi? Başkentlerindeki bayrakların farklı olması gerekiyor. Ah, çok farklı. E ben öyle izledim. <laughs> Ben bu modu izleyip de çektim abi. Tanıtımını izledim. Böyle bir şeyin olduğunu hatırlamıyorum. Şu banner'ı hatırlıyor gibiyim de Çin'in banner'ı da olabilir. Ya en azından Göktürklerin banner'larının farklı olduğunu biliyorum abi. <coughs> Ölmezsem bir de. Oyun sonuç itibariyle beta'da. Benim kendim biliyormuş gibi konuştuğuma bakmayın. Oyun beta'da. Eklerler. Ben eklenmiş diye biliyordum yani. Ekli diye biliyordum. Değilmiş. Semerkant peçeneklerin ama bayrak yok.
Kesinlikle eklenecek abi, aynen aynen. Ya eklenecek ya ben kaplamaları yüklerken bir hata yaptım. Bilmiyorum artık işin o kısmını. Ee, dilerseniz arkadaşlar modda bir de eşyalara göz atıp e, bölümümüzü burada sonlandıralım. E, gerçekten güzel bir mod ya, oynanabilir. Hani ben özellikle Çinlilere karşı savaşmak istiyorum ve vuruş mekaniklerinde bir farklılık var mıydı acaba? Neyse onu şimdi öğreniriz abi. E, şimdi ne yapıyoruz? Askerlere ek maaş mı? Tam ek maaş ver. Askerlere tam ek maaş verdiğimde ne oluyor abi? Heriflerin grup morali mükemmel oluyor değil mi? Vay anasını. Raporlar. Grup morali raporu. doksan dokuz. Babacım son olaylarda. Adamlar şey yani. Ee, tamam güzel güzel. Haritayı göster eklenmiş buraya. O nedir peki? Evet. Anladım. Çıkalım buradan. Şimdi bir cheat menüyü açalım arkadaşlar ve dilerseniz cheat menüden eklenen silahlara bir bakalım abi. Hile menüsü, hava durumunu değiştir diyoruz, giriyoruz. Bu ilk yerler muhtemelen aynıdır. Eklenenler şu aralarda olur diye tahmin ediyorum ama yanılıyor da olabilirim. Belki buraya eklememişlerdir ki buraya eklemişler abi, görüyorsunuz. Ee, Zülfikar kılıcı mevcut. Umayhat e, helmet falan. Onlar mevcut abi. Yeni ekipmanları buraya eklemişler anladığım kadarıyla, aynen. Zırhlara bak abi. Zırhlara bak. Güzel. Yeni zırhlar da burada. Bir dal daha var mı? Oo, bayağı eşya var abi. Bayağı eşya var. Bu ne? Papa var oyunda galiba. Papalık falan var oyunda. Kalkanlar falan belli zaten abi. Avrupa'yı kalkanlar. Avrupa'yı ne ya? Mongol kalkanı. Mon- Mongol ne ya? Moğol kalkanı galiba. Katana işte ya, Katana'yı niye işte seviyorum abi bilmiyorum. Katana'yı seviyorum yani böyle e, hoşuma gidiyor kılıcın çiziliş tarzı falan filan. Ama ben epik silahlar olduğuna inanıyorum ya. Bu ne abi? Kopes. Bu ne? <laughs> Deneyeceğim ben. O ne bu ne o ne bu ne diye. Long X'lar falan bunları muhtemelen Avrupa'yı devletler kullanacak abi. Şeyler işte o e, Doğu Roma İmparatorluğu falan. Abi bunlar niye bu kadar güzel ya? Oğlum inanılmaz güzel lan. Abi bu ne, inanılmaz güzel. Romanik. Şuraya atılıyor mu? Aa. Abi harbiden güzel lan. Bu Jules Caesar falan herhalde. Şuna abi falçata. Üf. Babacım silahlar. Silahlar beni benden alıyor şu an. Silahlar beni benden alıyor. Var mı o kadar param? Bas biraz. Bas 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 bas. Niyeyse bana şu birazcık daha şey geldi. <laughs> Deve var abi. Göktürk zırhı var. Oğlum bunlar ne? Abi bunlar ne böyle?
Masada benimle beraber sallandı. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne, bu ne, bu ne deyip hepsini alacağım. Atlar var abi. Aha, kraliyet zımbırtısı. Gladius Sword. İşte işte abi. Benim var ya, ben niyeyse şu Romalı konseptine bayılıyorum ya. Bak bir saniye. Ben şu Romalı konseptine bayılıyorum niyeyse. Romalı kalkanları falan filan. Bana bir ayrı hoş geliyor abi. Niye bilmiyorum böyle Roma gladyatörleri. Onlar bana bir ayrı hoş geliyor. Şu helmet'ımı geri ver bakayım bana. Böyle Roma askerlerinin e, motifi bana ayrı hoş geliyor. Abi Sword'a bak. Efsanevi silahlar var mı? Ben onu merak ediyorum. Bence Sus Beyli kılıcı bir efsanevi silah statüsüne girebilir. Üste, üst kata uçmasaydı tabi. Nereye uçtu? Sus Beyli kılıcı. Süslü Bey kılıcı. Ama bu ne? Semsimir. Zinnet hançeri, süslü hançer, ters bükey hançer, balta. Abi silahlar çok güzel lan. Silahlar, atlar falan çok güzel abi. Ben tuttum tabi Romalı motifi yaptım. Pek hoş olmadı da. Bu ne abi? Hangi şehirli de kırk sekiz artı yirmi zırh olur ya? Vay anasını, öyle bir şehirli mi olur abi? Öyle bir şehirli mi olur? Bu nasıl bir kılıçtır ya? Abi kılıçlar genel olarak benim çok ilgimi çekti. Bu ne peki? Abi bunu giyince şundaki zırha bakar mısın bir? Şundaki zırha bir bakar mısın? Giy öldüremezler zaten. Yaylar falan da güzel. Hadi oyun çökme lütfen, yalvarıyorum sana, çökme. Teşekkür ederim, galiba çöktü. Burada mısın? O son zırhı almayacaktık aga. Aha oyun gitti beyler. Ha geldi. O son zırhı almayacaktık. Ben çıkarıyorum oğlum, bu zırh benim başıma bela olacak galiba. Tak şunu gitsin ya. Görüntü biraz kötü durdu ama. Bu nasıl bir deve abi? Bildiğin yük devesi bu. Vay vay vay. Abi adamlar zırh mırh uğraşmış ya. Uğraşmış yani. Zaten ondan kaplamaların yüklenmesi zaman alıyor abi. Tamam giymeyeceğim, şunu giymeyeceğim. Söz. Yeter ki beni sal. Yeter ki beni sal şu video bitene kadar azizim lütfen. Giymeyeceğim. Bak giymeyeceğime dair sana söz veriyorum. Zaten bu bir ilk izlenim tanıtım videosu gibi bir şey. Abi aşağıda kara şövalye zırhı falan mı gördüm ben orada bir yerde? Ben orada bir yerde kara şövalye zırhı mı gördüm? Hadi be. Hadi siz özel bir şey saklıyorsunuzdur yine ya. Ya ben özel bir silah düşünüyorum abi. Bunların hepsini Çinliler kullanacak, onu anladım. Hadi bir babuş, babuş özel silah be. Bir özel silah abi. Kutsal silah gibi bir şey. Herkese tek atan, kafasına vuran. Hani senaryonun sonunda elde edebileceğimiz bir şey olsun böyle. Vurduğumuz gibi kafalara yarısın. Aha Çinli kıyafetleri abi. Çin halk kıyafetleri. Geleneksel Çin kıyafetleri. Bunlar neler bilmiyorum.
Abi herifler artı bin tane e, zırh falan eklemiş yani oyuna. Kafalıklar falan filan böyle. Abi bu mod, bu mod şey yani. Acayip emek harcanmış bu moda. Yani bu moda acayip emek harcanmış abi. Elinize sağlık, ne diyeyim ya, ben şu an e, şaşkınım zaten. De burada galiba bitti. Aynen burada bitti. Bayağı bir item çeşitliliği mevcut abi modda. E, dostlar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sizlerle birlikte Mount and Blade Warband'da Bozkurtların Dirilişi modunu inceledik. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. İndirebileceğiniz link videonun açıklama kısmında mevcut olacak. Bana vakit ayırdığınız için hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Esenlikle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.